Selamlar, ben Semih. Küçük ufak bir Aralık ayı güncellemesi geldi arkadaşlar. Daha yeni ve bununla beraber duello kısmının yani deste jeneratörünün görünümü güzelleşti. Mavi bir temaya döndü. Ben de dedim deste jeneratörü çok seviliyor, neden videosunu çekmiyoruz? Kural şu: 3 karttan birini biz seçeceğiz ama seçtiğimiz kartı video boyunca bir daha seçemeyeceğimiz için sonlara doğru kart kalmıyor ve video bayağı zorlaşıyor. Amacımız bugün 12 galibiyete ulaşmak. O zaman hazırsak ilk kartımıza tıklıyorum. Şimdi destemizi daha seçmedik. Bir genelleme yapmak zorundayız. Çünkü en son normalde büyü alınır. Zehir en iyisi bunun arasında. Evet, Altın Şövalye en kötü şampiyon. Kara Prens'e çok iyi değil, o yüzden Haydut alacağız. Haydut güzel kart. Cadı çok kötü kart. İskelet Ordusu da çok iyi değil, o yüzden iskeletler. Aa, şimdi Haydut'la beraber ne gider? Dev gitmez kesinlikle. Birinci de kesinlikle gitmez. O yüzden koçbaşı. İkisi de baskı kartı olduğu için. Oklar çok popüler arkadaşlar. Tomruk kadar popüler artık son yıllarda Clash Royale'de. Kraliçeyi var ya, havada suda kaparım yani. Kraliçeyi çok seviyorum. Bayağı iyi şampiyon. Şimdi Elit Barbar mı Mega Şövalye mi? Fırını hiç düşünmüyorum ya. Fırını almayacağız. Mega Şövalye evrimi çok güçlü ya. Bence onu alalım. Şimdi büyülü okçu almak isterdim ama sanki uzaktan vuran kartlarımız çok pahalı oluyor. Yani ben öyle çok sevmiyorum. O yüzden desteği hızlandırmak için mızraklı goblin almak istiyorum. Ve arkadaşlar destemiz böyle oldu. Hangi evrimleri alalım? Bence Mega Şövalye ile İskeletler ideal. Tabii koçbaşını alabilirdik ama yani tercihim Mega Şövalye oldu. Kopyalıyoruz. Sonrasında geliyoruz büyük mücadele kısmına. Ve arkadaşlar evet, destemiz böyle. İsterseniz bir de aşçı kartını alalım. Sonuçta yeni geldi, bir denemek lazım. Evet, şu anda 7 galibiyetteyiz arkadaşlar ve her maç farklı desteğe 12 galibiyet almaya çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Bol şans diyoruz, emojimizi atıyoruz. O değil de arkadaşlar, ilk maçtan çok önemli kartları elimizden çıkarttık. Mesela bir daha Mega Şövalye evrimiyle oynayamayacağız. Bir daha Kraliçeyle oynayamayacağız. İskeletlerle oynayamayacağız. Zehirle. Hakikaten ilk başta bütün hakkımızı kullandık sanki. Haydut güzel. Adam da aşçı kullanıyormuş. Şimdi 4x'lik bir Kara Prens'e ben gidip de Mega Şövalyemi harcamak istemiyorum. O yüzden Kraliçe atacağım. Kara Prens gelsin, kraliçemize vursun, <laughs> sorun değil. Özelliğimiz durduğu sürece sıkıntı yok. Güzel. Atak için sakladık. O prensi birazcık da olsa eritebilirse iyi olur. Çok iyi. Mega Şövalye burada kesinlikle değer 7 iksire. Mızraklarla yumuşattık prensi. Şöyle bir oklar. Oklarla cuk oturdu. Arkadaşlar eskiden Mega Şövalye böyle durumlarda iyi değildi ama bu Mega Şövalye evrimi devi sürekli uçurduğu için artık tankları eritebiliyorsunuz Mega Şövalye ile. Evet, destemizden ben memnunum bu arada. Hatta dürüst olacağım, ben böyle güzel bir deste olmasını beklemiyordum. Adam dev çift prens oynuyor. Yılların destesi ya. Aşçıyla beraber hakikaten çok iyi gider ha. Adam iyi düşünmüş. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Haydut'u döndürelim. <laughs> 12 level iskeletler yaptık. Kara Prens'i boş göndermek zorunda çünkü az önce devini kullandı. Okçu Kraliçe orada Mega Minyon'u yer, artı 3 iksir. Arkadaşlar eğer oyunda Goblin Stein diye bir kart olmasaydı çok fazla kraliçe oynanırdı. Hakikaten çok iyi şampiyon.
Mega Şövalye'nin sevdiği pozisyonlar. Çok iyi. Hep beraber orayı dağıttılar. Israrla iksir kullanmaya devam ediyor. O yüzden koçbaşını bastım. Koçbaşı bu tarz durumlarda çok iyi. Ve iksir yetişmediği için Kara Prens'i basamadı. Son iksir attı Kara Prens. O yüzden solda özellik basıyorum. 12 level okçu kraliçede. Oh. <laughs> Kuleyi indirdi bile. Ama hala maçı kazanmadık. Haydut sağdan baskı yapsın. Tüm gücüyle saldıramasın soldan. Evrim iskeletlerle yumuşatalım. Bir yandan da baskı yapmayı ihmal etmiyoruz. Sağlı solu saldırıyoruz. Hangi taraftan düşecek bilmiyorum adam. Ama bir kulesi düşecek. Okçu kraliçe köprüden basıyorum. Solda uğraşırken o. Muhtemelen video boyunca böyle iyi bir deste bir daha denk gelmeyecek. Garanti olsun diye Mega Şövalye bırakalım bari. Sol tarafı büyülerle alabiliriz aslında. Kaç vuruyor zehir? 184 vuruyormuş. Tamam, oklarla beraber bitirir. Tamam. Hala oyunda güzel kartlar var kullanmadığımız. O yüzden onların denk gelmesini umuyorum. Umarım ikinci maçta da böyle güzel deste gelir. Evet, ilk desteden sonra bakalım ne geliyor. İlk kartımız tabii ki de Yıldırım, soru mu bu? <laughs> Goblinler derim. Bakmayın siz insanların iskelet kullandığını arkadaşlar. Yani goblinler de çok iyi kart. Silahşör evrimi mi yoksa okçu evrimi mi? Ben silahşörü beğeniyorum. <laughs> Kesinlikle silahşör çok iyi. Aa, Pekka geldi. Şimdi gelebilecek en iyi ikinci kart Pekka. Burada harcamak istemiyorum ama harcayacağım çünkü amacımız kazanmak. Yakın menzilimiz yok, o yüzden Kara Prens alalım. Bana neden sürekli serseriler soruyor bilmiyorum. Şimdi Pekka'ya golem gitmez. Duvar yıkıcılarda tek başına zayıf kalır o yardımcı atak kartı. O yüzden köstebek en mantıklısı. Şimdi ya tomruk alalım da yani çok önemli kartları kullanıyoruz şu an. Neyse hadi tomruk olsun. Şövalye ihtiyacımız yok. Kara Prensimiz var. Pakete ihtiyaç yok. O yüzden Küçük Prens en iyisi olur. Sonuçta havaya vuran bir karta daha ihtiyacımız var. Ve evrim olarak Silahşör'le Pekka'yı tabii ki de tercih ediyorum. Deste garip gözüküyor ya. Goblinleri buradan basınca daha fazla vuruyor normale göre. Bu da benim hayatımda öğrendiğim ilk taktiklerden bir tanesiydi. Hala benim için anlamlı bir taktik yani. Barbar Balina artık tomruk atmak zorundasınız. Çünkü iki tane vuruyor diye biliyorum ben aşçıya karşı. Küçük Prens bırakalım. Güzel bir takas. Hasar yiyoruz ama 3 iksir 3 iksir artık bizim ikisi atak yapıyor. Prensesten kazandığımız iksirleri şöyle köstebeğe dönüştürelim. Bakalım neyi varmış köstebeğe karşı merak ettim. Bence solda biz özelliğimizi basalım. Oduncunun canı azalsa bile kulemiz halledecek sonra. Evet, adamın desteği ben çözdüm yalnız. Adam balon oynuyor arkadaşlar. Evet. Silahşörümüze kartopu atacak ve iksiri bitecek. O yüzden Kara Prens atacağım. Arkasından goblinler çünkü az önce kullandığı varile.
Varil döndürdü ama evet bayağı bir hasar yedi. <laughs> Biz de kuleyi kaybettik. Eyvah eyvah. Aslında bu maçı çevirmenin bir yöntemi var arkadaşlar. Adamda bina falan olmadığı için arkadan Pekka'yı basıyorsunuz, adam savunamıyor. Şimdi adama ufak ufak saldırırsanız o da ucuz kartlara savunur. Ama büyük şekilde Pekka'ya çıkarsak hiçbir şey yapamaz. Ama benim korkum biz Pekka attığında saldırması oduncu balonla. 3 taş bile çekebilir yani. İyi, Pekka'yı bırakalım madem. Saldırırsa da Küçük Prens'le bir şeyler yaparız artık. Hayatta kalmaya çalışırız. Pekka'mız 12 level. Hadi Küçük Prens, sana güveniyorum. Yalnız Küçük Prens'e kartopu atacak. O yüzden de silahşör atalım. Arkadaşlar 11 iksir kullandı ve biz oraya hiçbir şey kullanmadık sayılıyor. Çünkü bizim kartlarımız şimdi komple atak yapıyor. Hadi bakalım. Güzel. Böyle dojladık. Var ya, buradan 3 taşa kadar yolumuz var. Özelliği bastım Küçük Prensimiz ölmeden en azından gardiyan çağırsın. Hadi 3 taş çekmemiz lazım yoksa savunamayız. Adam bir daha oduncu balon yaparsa maçı kaybedebiliriz. Bir Pekka daha. Pekka'yı savunamıyor. Aslında oraya köstebek basabiliriz ya. Birazcık vursa köstebek sonra yıldırım döndürürüz. Şöyle silahşör için fırsat var mı? En iyisi yıldırım atmak. Oduncu atabilir. Evet çok iyi. Hadi Pekka bitir işi. Dayanmayı başardı. Şimdi bir köstebek daha atsak oraya aslında alabiliriz. Saldıracak balonla, o yüzden silahşör basıyorum buraya. Ama küçük prens atmıyorum şimdi, öbür taraftan da saldırabilir. Döndürelim desteği. Geldi köstebek. Köstebek bir tane dokunsa üflese alacağız maçı. Tamam, yıldırım basabiliriz. Ama durun, yıldırım kaç vuruyor? 317. Evet, tomruk döndürmemiz lazım. Önce silah şöyle garanti altına aldım kendimizi. Öbür kuleye doğru çekelim köstebekle. Ve iyi oyuncu. Aman diyeyim, dojluyordu az kalsın. Hadi bakalım. Ben burada duvar yıkıcı alacağım çünkü diğer kartlar pek yanında bir destek yoksa çalışmıyorlar. O yüzden duvar yıkıcı daha iyi. Burada ben çarpmayı değil de Barbar Valini tercih ederim. Kasırgayı da tercih etmem çünkü Barbar Vali çok yönlü. Şimdi deste biraz sakat olacak gibi geldi, içime doğdu. O yüzden kafes alacağım, garanti olsun. Aa, duvar yıkıcılarla iskelet fısı çok iyi gidiyor çünkü ikisi de bait. Ve bait destelerin vazgeçilmezi fişekçi. Hepsi oklar tuzağı olduğu için işe yarıyorlar bayağı yan yana geldiklerinde. Şimdi ben alev topunu alacağım. Neden? Çünkü zehir gibi böyle yavaş yavaş vermiyor hasar. Bir anda veriyor, beklenmedik şekilde kuleye bağlanabiliyoruz. Yakın menzil lazım. Mecbur altın şövalye alacağız. Başka seçeneğimiz yok yani. Serseriler iyi bir kart değil arkadaşlar. Maalesef oklar tomruk varken bu kadar fazla metada.
Zor bir soru ama havaya karşı zayıf olduğumuz için ben cehennem ejderi almak istiyorum. Karşıya balon veya tazı geldiğinde çünkü patlarız. Ve arkadaşlar seçtiğimiz anda destemiz böyle oldu. Evrim olarak da kafesi alıyorum. O zaman haydi maça. Duvar yıkıcı açılış hamlesi hala çok güzel bir açılış. Şöyle güzel de bir alev topu. Adam kraliçe domuzcuk oynuyor. Biz de bu garip desteği oynuyoruz. Gerçi destemiz o kadar garip diyemem ya. Videonun başındaki deste en iyisiydi. Bence Pekka destesinden daha iyi bu az önce oynadığımız. Evet, iskelet fıçısını bırakalım. Her türlü bizde aynı veya bizden fazla iksir kullanacak. Tomruk atarsa da kuleye vurmuş olacağız. Evet, 12 level iskelet fıçısı kulede patladı. Oo, kulede bayağı vurduk. Şimdi domuzcuğu ya alev topuyla savunacağız ya da kafesle savunacağız. Gerçi altın şövalyenin özelliği, fişekçi gibi artılarımız da var. Anti deprem pozisyonu attım kafesi. 12 seviye fişekçi. Aşçıyı sevmeye başlıyorum. Çift taraflı kafasını kaçıralım. Güzel. İskelet fıçısı da oradan kuleye gidecek. Geçen sefer paketi geciktirmişti, o yüzden iskelet fıçısı bayağı vurmuştu. Güzel. Sola fazla vuramadık ama sağ taraftan 12 level fişekçi bayağı iyi vurdu. Bu adam aslında 10 galibiyetle böyle hatalar yapmamalı. Normal değil yani. Evet. Domuzcuk bekliyorum ben aslında. Sırayla onun saldırması lazım şimdi. Oo, çok iyi. Kafes atacağımızı zannetti. O yüzden oraya deprem salladı. O 8 iksir kullandı. Biz 4 iksir kullandık. O yüzden hadi iksirimizi atağa dönüştürelim. Şimdi çok az insanın bildiği bir taktik var arkadaşlar. Eğer karşı tarafta havaya vuran tek kart varsa, ki bu adamda tek kart kraliçe, Cehennem Ejder'in köşeden bırakarak onu rahatsız edebilirsiniz. Ya geçiştirecek ya da kraliçe atacak. Geçiştirirse de tanklanacak diğer kartlarımız. Özelliği yapıştırdım. Bravo Altın Şövalye. Duvar kenarı bıraktım Cehennem Ejderi tanklarken. Sağdan saldıralım. <laughs> Tomruk kaçırdı. Evet. Hadi iskelet fıçısı. Kafesi beklemediği anda atarsanız özellik basmaya zamanın kalmaz. Adamın elinde şu anda kraliçe yok. Yani az önceki taktiği bir daha yapabiliriz. Bir de arkasından duvar yıkıcı saklayalım. Beklemediği anda alev topu. İskelet fıçısı direkt buraya gidecek. Harbi çok baskıcı oynuyoruz ya. Evet, sol alıyoruz. Öyle bir zorladık ki iksir kalmadı artık. Son bir savunma. Aslında tek alev topuyla orayı bitiremiyoruz. O yüzden iki tane atmamız lazım. Maçı satmak da istemiyorum çünkü alev topunu domuzcu atmamız lazım. Anti deprem. Şimdi alev topu garanti olsun diye fazla canımız yok bu arada. Fazla gözüküyor ama domuzcuklar kule vurursa hakikaten dayanamayız. İskelet fıçısı orada patlasa bile bize yeterli şu an. Altın şövalye ne zaman zıpladı ki? Şöyle fişekçi.
Arkadaşlar artık başlayalım şu alevlere. Daha fazla beklersek adam kulemizi alacak. Maçın sonları çok riskli oluyor her zaman. Güzel, alev topuna fırsat verdi. Domuzcuk gelecek, o yüzden fişekçiyi erkenden bastım. Altı şövalyede basan özelliğine basarız. Adam saldıramadı altı şövalyemiz yüzünden. Hakikaten bu maç sağlam oynadık. Arkadaşlar dürüst olacağım ben yine. Ben bu desteğin çalışmasını beklemiyordum. Aa, adam bol şans diyor. Evet, dördüncü destemiz geliyor. Oo, ben normalde tanıyorsunuz beni arkadaşlar. Elektro dev gördüğümü affetmem. Ama ben gerçekten kazanmak istiyorum bu challenge'ı. O yüzden evrimli havan alacağım. Oho, yok artık Dart Goblin verdi bir de. Çok iyi, hemen alıyoruz. Yok artık bir de top arabası verdi. Yuh, bir de korumalar verdi. Hepsi var ya sırayla dizildi, çok iyi ya. Şimdi bunlar arasında en iyisi tabii ki de Kral Telci. Diğerleri çöp kart niteliğinde. <laughs> Olur da havanla vuramazsak roket döndürebiliriz. İkinci bir atak kartı görevi görecek yine. Evet, zor bir soru. Pakete ihtiyacımız var mı? Yok, korumalar, hayret falan var. Çarpmaya da ihtiyacımız yok. Bence kasırga çünkü roketle güzel gider. <laughs> Yok artık bir de Goblin Stein verdi. Şu ana kadar yaptığımız en iyi deste olabilir. Hatta en iyi deste. Bir an önce başlamak istiyorum. Bizim destemiz sanki 1x'teyken güçlüymüş gibi geldi bana. Bir de 3x'teyken güçlüdür çünkü roket döndürebiliyoruz 3x'teyken. Havanı yapıştıralım. Maçın başına böyle ufak bir atak, hani deneme. Güzel. Dart'ı ortaya koyarsak sola sağa vurur, çok iyi olur. O deli bu deste nasıl denk geldi 4. maçta, şaka gibi hala inanamıyorum. Zehiri varsa mezarlık oynuyordur bu adam. Şöyle bir kasırga atmak zorundayız gibi gözüküyor. Aslında var ya, biz mezarlığı antiyiz. Çünkü Dart Goblin atacağız. Ama mezarlığa neyle vuracağız o bir soru işareti tabi. İkimiz de atakta zayıfız ama sanki bizim destemiz daha iyi gibi geliyor bana. Top arabası güzelce eritecek orayı, hem de 12 seviye. Mezarlık basarsa Goblin'den atardık ama şöyle yapalım, havan döndürelim. Özellik basacak sonuçta. Havan kule vurur bu arada, hadi. Son anda vurdu, bravo. Adam ana kule aktivasyonu yaptı ama bizim ana kuleyle çok bir işimiz yok. Çünkü biz roket döndürmeye çalışacağız. Havanla vurmaya çalışacağız. Yok artık, şaka mı bu? <laughs> Bütün mucizeler başımıza geliyor bu maçta. 12 level olduğu için top arabası bir canla oraya kuruldu. Kuruldu mu mahvediyor kuleyi zaten top arabası. İyi, kazanma ihtimalimiz bayağı yükseldi. Aslında ben bu adama yaşadıklarımızı yaşatmak istiyorum. <laughs> Mezarlığa karşı Dart Goblin oynamak. Çok güzel bir his. Belki de adamda mezarlık yoktur ya, günahını almayalım. Dart Goblin'i bıraktım. Çünkü bazıları zehir roket döngüsü oynuyor. Galiba bu adam da öyle olabilir. Roketi basmıyorum, zaten öndeyiz yani. Şu an için öyle bir paniğimiz yok yani. Evet, mezarlık oynuyormuş.
Özellik basacak diye kasırga attım. Haydi bakalım, adam bayağı agresif oynadı, o yüzden havanı yapıştırdım. Son anda buzca vurdu havan. X'imiz var ya şu an inanılmaz, o yüzden köprüden basıyorum her şeyi. Mezarlıkta vuracağım diye çok fazla iksir kullandı. Şöyle kartlarımızı kurtaralım oradan. Dart'ı bu sefer elimizden çıkarmıyoruz. Adam var ya gözünü dört açmış böyle Dart'ı ne zaman çıkartacak ya falan diye oynuyor. Top arabası bir süre orayı kilitleyecek, güzel. Soldan saldıramayacak. Hayalet bırakalım bakalım ne yapacak. Tamam, bence burada roket döndürülür arkadaşlar. Haydi bakalım. Teste açılmayacak çünkü testte de görünmez, hayalet de görünmez. Bina dikmek zorundayız. Goblinstein bir daha kuleye varmasın. En son vardığında adam bayağı vurmuştu. Bir an önce öldürmeye çalışalım şu kartları. Köprüde kart biriktirmeye çalışıyor. Mezarlık atacak. İki tane canı az kartı birikti sadece. Goblinstein'i erken bırakıyorum. Mezarlık basarsa özellik basarız. Roket sallayabiliriz. O Goblinstein sayesinde inanılmaz kâra geçtik. Hatta özelliğimizi bile basmayacağım. Gerek yok. Çok iyi gidiyoruz. İki roket atsak yeter mi? Yeter herhalde ya. Baskı yapalım havanla. Dart atmak istiyorum çünkü uzaktan vuran başka kartımız yok ama ne olursa olsun saklamaya çalışacağım. Köprüde kart biriktirmesine yine izin vermiyoruz. Dart'ı bıraktım. Dart nasıl temizliyor ya mezarlığı. Yazık yazık, mezarlık oynayanlara yazık. Yok, iki tane roket lazım. Yine Goblinstein bırakıyorum, özellik basarız. Bu taktiği bana çok yapıyorlar. Çok iyi taktik. Yapıştırdım özelliği, mezarlık artık vuramaz. Zehir atsa bile artık vuramıyor. <laughs> Gene bir roket. Son bir roket daha kaldı. 3x'teyiz. Hemen döndürürüz. Bu sefer top arabasını sola doğru attım. Kasırga atıyor bir tarafa doğru. Yine geldi Dark Goblin. Dark Goblin güvenli yere atıyorum. Ve roket geldi. Arkadaşlar başta Dart'ı çıkartmasaydık daha maç bu kadar heyecanlı bile olmazdı ama şimdi final maçına gidiyoruz. Arkadaşlar daha önce yapmadığımız bir şey yapıyoruz. Şu anda 4 tane deste slotu dolu ve 5. maça girmek için birisini silmemiz lazım. Hangisi en kötüyse onu eleyeceğiz. Hadi bakalım. Bakıyoruz şöyle destelere. Bu kesinlikle elenmeyecek zaten. Bence en kötü buydu. Dürüst oldum. Ben bunu pek beğenmemiştim içten içe. Evet, destemiz geliyor. Yıldırım tabii. Ben bu zamana kadar Yıldırım'ı nasıl kullanmadım? Gerçi kullanmıştık. Sildiğimiz desteden geldi. Şövalye evrimi.
Elektroru almak istiyorum, ana kule açar mı ama şimdi? Mezarlıkta oynanmaz mesela elektroru. Neyse. Geleceği bilemeyiz. Evet. Dev Goblin alabiliriz aslında. Aşçıyla beraber var ya mükemmel gider. Hele Yıldırım'la beraber de güzel gider. O yüzden hemen alıyorum. Şimdi çarpma da olur, paket de olur. Tomruk daha iyi olur. Sildiğimiz desteden gelen kartlar iyi var. Güzel güzel. Aa, şimdi buzcu alışık olduğumuz bir kart. Elektro büyücü de fena değil ama ben yaşlı da oynamak istiyorum çünkü karşıya bait dese gelirse iyi olur. Oo, Pekka geldi. Evet arkadaşlar, iyi ki bu desteği silmişiz. İyi bir deste değildi ve kartları da iyiymiş. Bu nasıl bir soru ama. Son soru cidden çok kötü. Üst silahşör asla asla olmaz. Tesla'ya ihtiyacımız yok, zaten Pekka'mız var. Cadı alacağız. Cadı ne ya? Pekka evrimi, Dev Goblin evrimi, aşçıyla beraber çok iyi gidecekler. Dünyada 115.liği var. Ve 2 ve 2'de 80. bitirmiş. Vay be. Hayır, normal desteğiyle oynasak derim ki tamam ya yeneriz falan ama bu troll desteğiyle cadıyla yenmek biraz zor olacak. Neyse tomruk bırakalım bari. Destemizdeki kartlar 6 iksir, 5 iksir, 7 iksir, 6 iksir. En iyisi Pekka atmak. Sonraki evrim ne olacak? Yok artık. Cadının çalışacağı en nadir pozisyonlardan bir tanesi. Anca Pekka'ya karşı. Umarım öfke atmaz. İlk defa çalışacaktı ya. Hayır, iki vuruşta öldü şövalye. Pekka yüksek level olunca böyle sıkıntılar oluyor. Neyse bizim Pekka'mız hala yolda. Pekka'mız 13 level olacak bu arada. Haydi bakalım. <laughs> Bizimkisi daha fena oldu. Dev Goblin'i basalım. İksirini verdi top arabasına. Top arabası öldü iki vuruşta. Pekka gidiyor. Oraya da vurdu. <laughs> Bu var ya, aşçılar konuşuyor bu maçta. Dev Goblin'imiz 12 level olacak. Evet. Çok iyisin Dev Goblin ya. Biz rakipten daha fazla vurduk ama bence biz daha iyisini hak ediyorduk. Yani adam köprüden Pekka bastığında elimize cadı vardı. Pekka'mız 13 level oldu ama her şeye rağmen bu durumdayız. Neyse umarım maçı kazanırız. İyi bir destemiz yok çünkü, <laughs> onu söyleyeyim. Bekleyelim bakalım. Tamam, sol taraftan oynuyor. Şimdi biz akıllıca nasıl bu maçı yenebiliriz? Sağ tarafa atak yaparsak adam kartlarını biriktirecek Dev Goblin attığımız için. O yüzden sadece savunma yapıp sonra yıldırım döndürebiliriz. Şimdi Mega Minyon meşgulken onu yaşlı cadı'yla öldürmek lazım. Cadı kartını özellikle elimizde tutmaya çalışıyorum ki Pekka'ya karşı atalım. Maçı kazanmak için önemli taktik arkadaşlar. Mesela mezarlığa karşı dart saklamak gibi bir şey. Burada yıldırım atılabilirdi sağ kuleyle beraber top arabasını ama atmıyorum bilerek. Çünkü 1x'teyiz. Bir kere bu hatayı yapan bir daha yapacaktır ileride. Genelde öyle oluyor ama bakalım. Büyük bir atak geliyor. Cadıyı burada salabiliriz. Cadı bayağı çalışacak. Pekka yapıştıralım. Güzel. Bunun sonrası da var. Dev Goblin'i basmıyoruz köprüden. Adam Pekka atacak çünkü.
Aha, yıldırım fırsatı, bundan bahsediyordum. Şimdi daha iyi oldu. Arkadaşlar insanlar belli pozisyonları kafasından kodluyor. O yüzden ezbere oynuyorlar. Güzel yıldırım. Pekka gelecek şimdi. Hadi cadı, sana güveniyoruz son defansta. Evet arkadaşlar. Yıldırım attığımız anda bitecek. Adam bol şans diyor. <laughs> Bol şans demek şansa kazandım demek küresel dilinde. Hala bol şans diyor. <laughs> Normalde emoji atmıyorum. Beni biliyorsunuz da arkadaşlar. Böyle adamlar olunca atıyorum arada. Evet, 12 galibiyet sandığı. Bazen sandık koymuyorum çünkü genelde insanlar burayı geçiyor ama bence sandık açmak güzel ya. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben deste jeneratörünü çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.